Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olup like basmayı unutmayın. Hadi hangisini oynayacağız seçin. Craft mı mobizen? Hadi bakalım. Şu an game mode'dayım. Normalde game mode'da yapmayacağım ama zorlanıyorum. Tabi onun tek burayı için yapmıştım ben. Sudan gıcık kapıyorum game mode'suzdu da. Buraya düşeyim de. Onun için game mode'dan çıkacağım.
Bence güzel olacak.
Bari bu oyunun başkanı benim.
Arkadaşlar şey yapıyor. Çağrı da oynuyor oyunu. Birlikte oynayabilirler ama bu sefer oynayamadılar nedense.
Hep beraber oynayacağız. Şu an benim gizli yerlerimiz var.
Ama internet aynı internet.
Ama hiçbirimiz kendi eşyalarımızı alamayacağız. Bunları satacağım ben. Başkan olduğum için. Onun için onlar benim işçilerim gibi. Ve onlar yapın dedikçe, yardım edin dedikçe elmas blok. Mesela çok mu? Az bir şey işte. Ona göre elmaslarına vereceğim. Evet tamam, bitti bunlar. Bunlara bakmayın. Bunu yaptım da. Dur üstüme boşaltayım. Bu ne ya, çok dolu üstüm. Bunu ben bu eti koymadım mı? Bir dakika arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı. Sandığı kırdım. Burayı görmediniz. Gizli et sakladığım yer. Orayı köpekler için yapmıştım. Neden bende iki tane elmas blok var? Alayım bari bir tanesini satayım. Koyayım ay.
O elmas blokları başka bir yerden almış olma ihtimalim var mı?
Ya oyun için Allah Allah.
<laughs>
Konuşuyorsun Çağrı.
Selam arkadaşlar, benim YouTube
Ay arkadaşlar az sonra bir tane sandalyeye vurdum demir. Hadi odun toplayalım.
sandalyeye ayağıyla resmen yani tekmeyle çarptı sandalyeye. Nasıl açıklayacağımı da bilmiyorum.
Odun toplayayım bari. Arkadaşlar game mode'da değilim. Görün. Efficiency 5, 11 güç var. Game mode'da gibi kırıyorum neredeyse.
Onlara acele basmışsın.
Öyle seviyorum çünkü. Var bunlar, ben game mode'da yaptım.
Bu nokta. Nokta.
Ya buradayım. Gel odun kırıyorum, nasıl?
Arkadaşlar Toprağın kanalına abone olmayı unutmayın.
Sen neydi, çikolata kokuyor. <laughs>
Bence parfümün kokuyor bu.
Çikolata kokuyor. Arkadaşlar şu an şakalaşıyor. O gerçekten çikolata kokuyor ama.
Bak çikolatalı kremimi getirdim.
Getirme ya, getirme.
O yemin ederim çikolata koktu. Bana da topluyor. Bu ne lan, çok karanlık. Parkur. Ben çikolata yemiş diye düşünmüştüm de değil. Ulan hakikaten bu çikolatalı. Yeter bu kadar ödün.
Şey yapacak mısın? Koklamayacağız ya da sürmeyeceğiz.
Burayı ben yaptım ama bura biraz sakat oldu.
Sen sürecek misin?
Hı? Git ya.
Sürüyor musun?
<laughs> Yakından daha kötüymüş.
Yakından başka bir şey gibi kokuyor bence.
<laughs>
Ne? Ne kokuyor lan?
Kötü koktu yakından.
İzleyiciler anladı onu.
Ne Allah aşkına?
<laughs> Lan yan. Normal biraz sürdü de ona. <laughs> Hem krem hem çikolata kokuyor, çok kötü.
Lan bu mu? Allah aşkına güzel kokuyor.
<laughs> Çok kötü.
Bak güzel kokuyor.
Çok kötü.
Ulan durun deliyim ulan. Nane çayı verin. Nane çayı verin.
Oğlum siz hayatınızda hiç mi krem sürmediniz?
Bu ama ben öyle kadar sürmem.
Bir de bunu koklattıracağım. Sen de iyi.
<laughs> Bilmediği krem kokuyor bir de.
Bu duş jeli gibi kokuyor.
Evet.
İlk kokladığımda demiştim zaten.
Dur lan. Dur lan. <laughs> Arkadaşlar burnuma sıktı. Sıktı yüzüme.
Ağzına girmedi değil mi?
<laughs> Yüzünden yere al.
Oha, videoyu mahvettin Ece.
Git bir daha.
Arkadaşlar bir dakika durduruyorum.
Ama hızlandırma yok.
Arkadaşlar yeniden geldim.
Temizledi öyle geldi.
Ay Eco ay.
Çok...
Vallahi var ya senin bu salaklıkların asla
<laughs> Bunu demeydi.
Telif gelirse şaşmam.
Burayı durdururuz.
Ama kesemezsin yani toprak. İzleyiciler duydu artık.
Bak küfür etme, dıt yapacağım.
Yo hani durdururken hani kayıtlarken yapıyoruz ya.
Dıt. Tamam sessiz olun, sessiz olun.
Lan bunları biz keseriz ya.
Ha, senin şey oldu ki. Odun bitti ki. Nerede?
Arkadaşlar buraları doldurmamı istiyor mu? Ya durdurmayayım. Bunları keseriz tamam mı Çağrı?
Toprak yakında TikTok çekmiş.
Yalan. Tamam mı Çağrı?
Sen demedin mi lan TikTok çekeceğim diye?
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Az dedin lan. Toprak acıktın.
Full yalanlar. Bu gerçek hayatta Ecrin'i görmek istiyorsanız.
Bir like bile atmayın.
Neydi adı?
Haklı ya.
1000 like atın.
Bir like bile.
1000.
Hayır,
Yine buraya.
Toprak.
<laughs> Arkadaşlar Ecrin'in yüzünü görmek istiyorsunuz. Bundan sonra bunu yükleyeceğiz. Doğru değil mi? Doğru. Doğru değil mi?
Doğru.
Maden isteyen var mı?
Çok güzel kokuyor lan.
Çağrı'yı kola <laughs> ilk önce. Bana birisine maden vereceğim. Kime vereyim?
Bana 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 bana.
Tamam. Maden.
Bana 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 bana.
Tam.
Bana bana.
Aa, ben bakayım koklayacağım, çok güzel.
Bana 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 bana.
Ver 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 koklayacağım. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum ver.
Bana
Hayır,
Çağrı bu nasıl koklamadım lan?
bana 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 bana.
Oo, Ecrin gel.
Ben de yiyeceğim.
<laughs>
Gerizekalı.
Sen yaptın.
Aptal. Biliyorum ben çünkü. Saçıma bulaştı değil mi?
Sil lan sil.
Evet.
Ben yapmadım.
Kaç defa uyaracağım sizi?
Ecrin yaptı.
Kaç defa uyaracağım sizi?
Ben yapmadım, Ecrin yaptı.
O krem benim kremim değil mi?
Hayır, gitti
O krem benim kremim.
Bu yaptı, bu yaptı.
toprak hayır.
Kapa çeneni.
Yemin ederim ya.
Çeneni kapa.
Ben yapmadım.
Senin sesinle uyandım ben. Kapat. Temizle şimdi orayı.
Ben bunları siliyorum.
Ben geri uyuyorum. Hadi bir daha sesinizle uyanayım ben size.
Bak benim saçıma bir şey oldu.
<laughs>
Toprak senin keyfine başlayacağım. Ece.
Çağrı bir de biraz daha düştü sanki. Arkadaşlar yeniden merhaba. <laughs> Şeyimizi yaptıktan sonra.
Toprak.
Arkadaşlar Toprak'ın kanalına asla abone olmayın.
Neden?
Çünkü çok fazla şey yapıyorsun ve bu yaptıklarının hepsi de kötü ya, kötü.
Ablam kızıyor.
Arkadaşlar buraları hep durdurabileceğiz.
Bağırmadan
Hadi bay bay, ben bunu yapayım.
Vallahi bak.
Arkadaşlar Ecrin çikolata yemiş.
Nerede?
Çikolatalı kremden yemiş. Onu fark ettik biz.
Ama çikolatalı krem beyaz, Eco'nun yanağında kalansa kahverengi.
Lan bu ne lan? Bu mu?
Evet.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Elinde ilaç tutuyor.
Bu yara şeyi olabilir mi?
Yok ya da olamaz ya.
Ben de bilmiyorum valla. Yeni öğrendim.
İnşallah iltihap. İnşallah iltihaptır.
Deli Çağrı bunları dolduracağız hepsini. Dediklerim için. Telif yemeyek, ceza yemeyek.
15 dakikadan fazla olursa video yüklenmez bu arada.
Uf, yalan söyleme.
Çağrı yalan mı doğru mu?
Doğru.
Niye?
Çünkü Mobizen'in mantığı bu. Orijinalinde bile, yani telefon için uygun olanında bile
Lan. Ay yanlışlıkla dedim onu.
Benim
İskeletle mi kavgaya girdin ya? İskelet alırsın. İskelet
Yo, zombiyle kavgaya girdi.
La bende ateşten çevre var.
O
Lan gir lan.
Şaka yaptım, iskeletle girdi.
Lan gir. Aa!
10 tane iskelete karşı alevden çevre. Bakalım hangisi alacak? Tabii ki iskelet.
Bir tane var lan. Kazandım. <laughs>
<laughs> İskelet alıyor.
Ben
Hayır, kazandı bile.
Şans.
çıkamıyorum.
Sıkamıyorsun.
Ay neden çıkamıyorum?
Ne bilek?
Neden açılmıyor lan?
Kesin kendisi bu.
Bak o ışığı yanıyor, açılmıyor. Şaka yaptım, açılıyor.
Zaten çok karanlık.
Lan aç. Anneme seni söyleyeceğim.
Zombi.
Hani şikayetçiler var ya. Anneme seni söyleyeceğim.
Ece telif gelecek şimdi toprağa.
<laughs> Bunları durduracağız hepsini.
Ya da telif gelsin ya gelsin.
Gelince.
Telif gelirse parayla ha telif.
Telif gelirse senin YouTube kanallarında olursa.
Benim YouTube kanalım vardı. Kapattım.
Çağrı'nın
Ben başka YouTube kanalı açamaz mıyım sanıyorsun?
Senin kaç abonen var? Benim sildiğim şeyde 4 abonem vardı.
Çağrı bunları durdururuz değil mi?
Bence durdurma ya. İzleyici hep bunları seviyor. Enes Batur niye diyor da o kadar takipçisi oluyor?
Ya bence durdurak.
Bence
Bence durdurma.
Durduracağız.
bir şey söyleyeceğim. Bence Toprak Türkiye'nin en büyük kanalı olabilecek değil, olamayacak. <laughs> Türkiye'nin bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ya videodayım.
Türkiye'nin en büyük kanalı Enes Batur değil.
Enes Batur. Kim?
Bak Oyuncak Avı TV var.
Ha!
No, Oyuncak Avı TV'ne bakın. Enes Batur'dan daha fazla. Ama şu anlık öyle. Mesela bu video yayınladığında olmaya da bilir yani. Ama şimdi yayınlayacağım. Git bak telefondan bak. Kendi telefondan. Görürsün.
Bir dakika. Sen Ecim Çağrı hepsini doldurur. Bir dakika, ben 2 dakika buradan buralardan bir yerlerden toprak topluyorum. Buraya geliyor.
Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız aşağıya en sevdiğiniz rengi yazın. Neden bilmiyorum. Toprağa bildirim gelsin.
Oyun var.
Dijital tayfa.
Rafadan Tayfa.
Çağrı bir craft'a gir bakalım bak.
Zaten oyundayım.
Ve oyunun adı eerscraft.
Tamam çık gir. Evet. İşte sen gir bakalım.
eerscraft.
Bakayım gelmiş mi? Oynayak beraber.
Arkadaşlar adı eerscraft. Bu çocuk ve kardeşi E-Craft diyor.
Craft. Ama craft diyor başı zaten.
Bak E, E, R, S, eerscraft.
Hayır.
Öf, hadi hadi hadi. Çağrı bir baksana.
Hayır.
Yok yok. Baktım şimdi yok.
Bunları durduracağız. Hiç hiç. 15'te bırak arkadaşlar.
Toprağın çünkü şeyi kapalı.
İnterneti mi?
Ha, sabahtan beri kapalıydı. Çocuk sana şaka yapıyor.
Arkadaşlar bakın hatta iddiasına gir.
Çocuk sana şaka yapıyor.
Açık.
Çağrı sabahtan beri. İnternet kapalı.
Açık. Hatta videoda görecek.
Ha, göster bakayım. Şaka yaptım zaten.
Sana bir şey soracağım. Bu odunun hepsini ben süpürür müyüm?
Hangi oldu?
Bunların bayağı süpürür müyüm?
Ne bileyim ben.
Süpürürüm. Ya ben bunlardan yapıp duracağım. Bu arada en büyüğü galiba bu.
Arkadaşlar Toprak ne yapıyor biliyor musunuz?
Çağrı bak en büyüğü sanki bu. Ama daha da büyük yapasın ben.
Toprak, bak toprağa yemin ettim söylemeyeceğim diye söylüyorum. Toprak hiçbir şey yapmadı.
Ne ya?
Gerçekten yapmadı.
Arkadaşlar ama güzel değil mi? Güzel. Bence güzel. Aydınlattık mı? İstediğinizi yapın içeride. Ama eğer bir satacağım zaman gelmeyenlerin kira geliyor hemen. Satın aldınız. Ama neydi adı?
Kaç dakika oldu video?
Her şeyi dakika olacak. Kapat durduruyorum. Öteki videoda gelecek.